Avukat Jiyan Tosun'la ilgili hususla alakalı. Şu anda dün 13.11.2022 tarih saat 22.30 sıralarında müşteki Jiyan Tosun ve avukatı Jiyan Kaya'nın Küçükçekmece Adliyesi'ne gelerek Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adem Taşkaya'nın 13.11.2022 tarihinde Taksim'de meydana gelen hain saldırının failinin kendisi olduğuna ilişkin sosyal medya paylaşımları nedeniyle aynı platform üzerinden birçok kimse tarafından tehdit edildiğini ve can güvenliğinin olmadığını belirterek şikayetçi olmuştur. Müştekinin terör olayıyla ilgisi olmadığı bilgisinin alınması üzerine müştekinin can güvenliği tesis edilerek müşteki ve avukatının polis ekip aracılığı ile Avcılar Polis Merkez Amirliği'ne müracaatı sağlanmış ve müştekinin ifadesi alınmış. Ayrıca müştekinin 14.11.2022 tarihinde sabah saatlerinde Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına müracaat etmesi üzerine ayrıntılı beyanı da alınarak dosyaya konulmuş, Avcılar Kaymakamlığı'na müştekinin can güvenliğinin sağlanması hususunda da savcılık tarafından müzekkere yazılmış. Akabinde müştekiye çağrı üzerine koruma kararı verilerek karar müştekiye tebliğ edilmiş.